Evet, şu anda kıymetli hemşehrilerim size Londra'dan, Enfield'dan seslenmek istiyorum. Çok kıymetli bir belediye başkanımız var. Enfield Belediye Başkanı, kendisi hemşerimizdir. Bizi bugün kabul ettiler. Kendilerine müteşekkirim. Siz değerli hemşehrilerime de selam vermek istediler. Ben onun için bu canlı yayını başlattım. Yani Londra'da bir hemşerimiz belediye başkanı ve biz bugün onun konuğuyuz. İş adamlarımızla, MÜSİAD şubemizde beraberiz. Ben şimdi sözü Enfield Belediye Başkanımıza vermek istiyorum.
Öncelikle çok uzaklardan, gurbetten vatanımıza, memleketimize, ana yurdumuza, baba yurdumuza selamlar. Orada yaşayan tanıdık tanımadık herkese hürmetler. Bugün kıymetli iki başkanımı, Elbistan ve Afşin belediye başkanlarını ağırlamaktan son derece mutlu oldum. Uzun zamandır memleketime gitmemiş olsam da benim çocuklarım da burada doğmuş olmalarına rağmen nerelisin dediklerinde Afşinliyim diyorlar. Bırakın Afşin'i, İstanbul'u bile bilmezler o kadar fazla ama insanın ait olduğu yer her nereye giderse gitsin gönlünde, beyninde taşıdığı yerdir. Buradan memleketime kucak dolusu selamlar. İyi ki varsınız.
Ben de bu vesileyle kıymetli başkanıma çok teşekkür ediyorum. Elbistan'dan, Anayurt'tan selamlar ve saygılarını birçok dostumuzun ilettim. Ayrıca ben de bugün Berat Kandilimiz burada gurbette inşallah geçireceğiz. Bu vesileyle tüm hemşehrilerimin de Berat Kandilini en kalbi muhabbetlerimle kutluyorum. Rabbim inşallah beratını alan kullarından eylesin.
Amin.
Tüm dostlarımıza saygılar sunuyorum.